Şimdi isterseniz şuradan devam edelim Mete Yarar. Ee,
Ben bir soru sormadan bir şey anlatabilir miyim?
tabii ki.
Yani e, asıl yapılmak istenen buydu. Hani bizim yapmamız gereken, bunun hepsini tartışalım. Bu tartışılsın çünkü asıl yapılması gereken bu. E, hatta on beş Temmuz'dan çok daha fazla tartışılsın. Çünkü demin anlatmaya çalıştım oydu. E, Elbap'a gitmiştim. Elbap'ta e, gezerken e, hemen Akil Tepesi'nin, şimdi Albayrak e, Tepesi diye anılan tepenin altında bir ilkokul vardı. E, orada okul açılmıştı e, Akil operasyonundan sonra, Elbap operasyonundan sonra ve o okula da e, rahmetle şehadeti, e, şehadete ulaşmış olan Bülent Albayrak binbaşımın e, Özel Kuvvet Tabur Komutanı'nın ismi verilmişti. İçeride ismi yazıyordu ve e, o ismin yanında da hayat hikayesi falan yazıyordu. Burası söylediğim Suriye'de bir okul. E, okul müdürü bir Arap, e, Suriye Arabı olan bir kişiydi. Yanımızdaki tercüman vasıtasıyla konuşurken dedim bu niye böyle burada şeyi yazıyor, hani ismi ve diğer bilgileri. Dedi ki biz burada okuyorsak e, Bülent Binbaşı ve onun yanında şehit olanlar sayesinde okuyoruz. Bize de öğrencilerimizin bunu bize sağlayan kişinin kim olduğunu anlatmak için buraya koyduk dedi. Ve her sabah geçerken çocukların geçerken önünden dua etmesini istiyoruz dedi. Bu söylediğim yer Suriye'de bir okul. on beş Temmuz iki yüz elli bir şehit ve şehadetleri kolay bir şehadet de değil. Yani zaman zaman arkadaşlarla konuşurken ve tartışırken söylediğim bir kelime vardı görev yaptığım yıllarda da. Biz eğitim aldık. Biz silahla eğitim aldık. Bir yere giderken göreve silah arkadaşlarımızla beraber gittik. Bölükçe, timce, müstakil ama sonuçta bu eğitimi alarak gittik. Derdim ki o dönemde arkadaşlar bizden çok daha e, zor görev yapan arkadaşlar vardı. Kim diye sorduklarında dağın başında tek başına bekleyen yeni mezun olmuş genç bir kız derdim. Benim için o yüzden Aybüke öğretmenin şehadeti çok önemlidir. O yüzden şimdi iki yüz elli bir tane şehidimizin şehadetini konuşurken öyle şehitlikler birbiriyle yarıştırılmaz. Ama bazı şehitlikler vardır ki diğerlerinden daha fazla bir misyon içerdiği için anlatılır. Yoksa bir sıralama değildir. O sıralama yapacak olan bizler de değiliz. Allah'ın katındadır o sıralama.
Tabii ki.
Kimin ne olduğuna o karar verir. Ulubatlı Aslan'ı konuşursun ama Ulubatlı Aslan'ı konuşurken diğerleri şehit olmadı demezsin.
Bugün de konuştuğumuz şeyin içerisinde iki yüz elli bir tane şehidin <clears throat> içerisinde silahsız mücadele eden insanlardan bahsediyoruz. Yani karşısında tankı olan, uçağı olan, helikopteri olan, ağır silah kullanan insanlara karşı mücadele etmiş insanlardan konuşuyoruz. Ve bu insanlara kontrollü darbe diyerek onları da bir tiyatronun senaryo parçası, senaryonun oyuncusu yapmayı cüretini gösterebiliyoruz. Bakın cüretini gösterebiliyoruz diyor. Ve bunun Türkiye'de ne siyaseten, ne ahlaken, ne etik, ne de hukuki hiçbir cezası yok. Hiçbir cezası yok. Yani hukuki vermediniz. Arkadaşlar, yani bu iki yüz elli bir tane insanın karşısında gördüğünüz bu örgütü on beş Temmuz günü mü tanıdınız? Bu örgüt daha önce kızdığınız, vatansever dediğiniz insanları içe atan, atan örgüt değil miydi? O zaman F tipi demiyor muydunuz bu örgüte? Ne oldu da o gün F tipi örgüt o gece cemaate dönüştü? on beş Temmuz gecesi nasıl cemaate dönüştü? Nasıl oldu da o gün cemaatin tabiriyle konuşmaya başladık? Ya benim anlamakta zorlandığım, anlamakta zorlandığım şey bu. O gece de anlattık. Ondan sonraki günler boyunca anlattık. Anlatmaya da devam ettik. Bakın Türkiye'de siz kendinizle ilgili söylüyorsunuz. Türkiye'nin en çok konuştuğu insanlardan bir tanesi Ömer Halisdemir için bile söylenen yalanları bu ülke duysa midesi bulanır.
Evet. Evet. Evet.
Ve bunu söyleyenler bu ülkede geziniyorlar.
Evet. Çok haklısınız.
Yazıyorlar, çiziyorlar.
Çok haklısınız. Çok acıdır.
Tamam mı? Yani siz şimdi bakın ama bakın Nedim'in söylediği şey çok doğru.
Çok acıdır yani.
Bakın şimdi Nedim bir şeyin üzerine vura vura söylüyor. Biz de vura vura söyleyeceğiz. Geçen gün gerçekten Nedim'le yaptığımız bir YouTube programı var, Memleket Aşkına diye. Orada Nedim bir şey söyledi. Benim de hani e, cevap veremedim, sustum. Dedi ki bu iki yüz elli bir şehidimizle ilgili yaşananlar, olaylar falan konuşurken bazen dedi kendimi sanki iki yüz elli bir şehit üşüyormuş gibi hissediyorum dedi. Yani sanki bir yerde yağmurdan böyle toplanmışlar, üşüyorlarmış, kendilerini koruyamıyorlarmış gibi hissediyorum dedi. O kadar doğru ki. Yani şu şu senaryoya bakabilir misiniz ya? iki yüz elli bir tane şehidin sokaklarda yaşananların her birine baktığınızda ya bu tiyatroyu kim kurduysa büyük tiyatro kurmuş ya. Yani bu tiyatronun içerisinde canlar var.
Bu tiyatronun amacı neymiş?
Bu tiyatronun içerisinde gaziler var. Bu tiyatronun içerisinde kontrol kontrolü sağlamamak var. Ömer Halisdemirler var. Sait Ertürkler var. İsmini anmadığımız onlarca yüzlerce insan var. Kendisini gazi yazdırmamış insanlar var. Bir sürü insandan bahsediyoruz. Milyonlar sokağa çıkmış. Onların yaşadıkları hikayelerin içerisinde Neresi kontrollü darbe ya? Neresi kontrollü darbe? Geçmişteki yaşananlara, Balyoz ve Ergenekon süreçlerinde yaşananların içerisindeki baş faktörü atlayarak on beş Temmuz'u nasıl atlarsınız ya? Arkadaşlar o zamanki yaptıklarına F tipi dediğiniz örgüt ne zaman size on beş Temmuz'da cemaate dönüştürdünüz bunu ya? Sizin için o zaman F tipiydi bu. Nasıl döndü buraya ya? Nasıl bu evrimi yaptınız kendi içinizde? Nasıl dönüşebildiniz buna? Ve o iki yüz elli bir şeyde yapılan hakaretin anlamı o kadar büyüklükleri var ki. Nedim'le beraberiz. Nedim'le beraber bir gün oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Çok genç yaşta, daha yeni askerden gelmiş Ortaköy'de, Ortaköy'ün delikanlısı on beş Temmuz günü Boğaziçi Köprüsü'nde, o zamanki Boğaziçi Köprüsü'nde şehit oluyor. Ailesi orada yaşıyor, Ortaköy'de yaşıyor. Dedi ki bir gün bana, ya Mete dedi, yani anlamıyorum dedi, şehit babasıyla konuştum. Şehadetinden sonra yaşayan bir grup tarafından tepki gördüğünü ve esnaflık yapılamaz hale getirildiğini söyledi dedi. Nasıl dedim ya? Nasıl yani? Yani bu ülkenin içerisinde demokrasi için mücadele eden genç bir çocuğun babasına şehadete ulaştı diye ceza kesen bir yere mi dönüştük biz dedim. Evet dedi. Beraber gittik. Ben de kulaklarımla dinledim. Aynen öyle. Ve bundan güç devşiren, bunun gücüyle hareket etmeye çalışan bir gruptan bahsediyoruz. Şimdi şey diyor ya çok güzel. O gece yüz yirmiye yakın şey, şey e, dövüldü.
Müezzin. Müezzin.
Müezzin dövüldü. Ya arkadaşlar iki yüz elli bir şehidinin arkasından yapılanlara ne diyeceğiz peki?
Atılan iftiralar, söylenenler.
Hadi birisi, birisi sela okuyor. iki yüz elli bir şehidin arkasından yazılanlar, çizilenler ve bunların her biri o kadar rahat rahat konuşulabiliyor, o kadar rahat çizilebiliyor, o kadar rahat konuşulabiliyor ki ve bunları söylerken belgeye gerek yok, ispata gerek yok. Normal herhangi bir kişinin araştırıp iki dakikada öğrenebileceği bir mevzuyu büyüterek anlatarak dedikoduyla beraber gidiyor.
Evet. Biri bir yalanı atıyor, hop büyüdükçe gidiyor.
Sonra ne oluyor ama bakın biliyor musunuz?
Nasıl bir sevgisizlik, nasıl bir nefret insan anlayamıyor ama.
Dünyanın herhangi bir yerinde, Çin'de tankın önüne çıkan o meydanda yalnızca tankın ilerlemesini kesen kişi dünyada demokrasinin kişisi ilan edilirken, tankın önünde süratle gelirken kıpırdamadan duran adam tiyatronun elemanı yapıyorsunuz.
Evet.
Ve bunun hakkını savunamıyorsunuz. Hadi onun hakkından vazgeçtim. iki yüz elli bir tane vatan evladının hakkını savunabiliyor musunuz? Neler yaşandı bu ülkede? Şehitleri mi ayırıyorsunuz? Yok arkadaşlar. Bu ülkedeki herkesin şehadeti başımız ve gözümüz üstüne. Hiçbir şey ayırmıyoruz. Hiçbir şeyini ayırmıyoruz.
Mete şey,
O gece yaşananların, o gece yaşananların içerisinde anlatmamızın başka bir tarafı var.
Tabii ki canım, burada oturuyorsak tüm şehitlerimizin sayesinde.
P K K içinde aynı şeyi konuşuyoruz, diğerler için de konuşuyoruz. Ben hep aynı örneği veririm. Kore Savaşı'nda kaç şehadetin hikayesini biliriz? Ama bir hikayeyi biliriz. Üzerine topçu atışı isteyen o subayın hikayesini biliriz. Çünkü o farklıdır diğerlerinden. iki yüz elli bir tane silahsız insanın mücadelesi de farklıdır arkadaşlar. Bu şehadet sıralaması değildir. Bu şehadet evet. sıralaması değildir. Diğerleri az önemli, bu daha çok önemli değildir. Son yaşadığımız, bu ülkeye yalnızca darbe yapmak için gelmeye çalışan bir gruptan bahsetmiyoruz. Fethullahçılar bu ülkeye şeye gelseydi, iktidara gelseydi, o gün darbeyi yapsaydı, darbe mi olmuş olacaktı? Hı hı. Bu ülke yok olacaktı ya. Bu ülke yok olacaktı. Güneydoğusu, doğusu ve diğerlerinin olmadığı bir ülkeden bahsediyorduk. Bugünkü olacaklarını hiçbir şeyi bahsetmiyorduk. O iki yüz elli bir şehidi yalnızca demokrasi şehidi değil. Vatan evladı olarak göreceğiz. Vatan evladı olarak, vatan kurtaran evlatlar olarak göreceğiz tabii ki ya. Ve bunu söylemekten de çekinmeyeceğiz. Bunu söyleyemiyoruz biliyor musunuz? Bunu söylediğinizde size takılan sıfatlar ve şeyler sizi bezdirmeye çalışıyor. Yok arkadaş. O delikanlının aynı insanlara çıktığı gibi neydi sözü şeyin? Batuhan'ın.
eve erzak almaya değil, devlete sahip çıkmaya geldik.
Bunu söyleyen o delikanlının yüreğinin en azından onda biri bizde olsun bu lafı söyleyebilelim. En azından ölüme gitmiyorsak en azından şehadete yürüyenler insanların en azından hakkını verelim.
Tabii.
Tabii ki. Tabii ki.
Burada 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 mesele e, bütün Türkiye Cumhuriyeti'nde mesela e, seksen dörtten beri on üç on dört bin civarında sivil ve resmi şehitlerimiz var. Orada yine e, onların hakkının teslimi konusunda, şehadetleri konusunda bir tartışma yok. Burada bizim ısrarla on beş Temmuz şehitlerini anlatmamızın nedeni ne biliyor musunuz? O insanlara siz boş yere öldünüz, ailelerine bu, bunlar şehit değil, kurban. Kontrollü darbenin kurbanları mesajı verilmeye çalışıldığı için, izzeti nefisleri yok edilmeye çalışıldığı için, onlara borcumuz olduğu için yapıyoruz. Bakın ben terörle mücadeledeki şehitlerle Kore, Kıbrıs, Çanakkale hiçbirini ayırmadım hayatım boyunca. Hepsi başımın üstünde, hepsi benim önderim.
Ya niye zaten bunu bir sanki ayrım varmış gibi bunu gündeme taşıyorlar?
Hepsi benim önderim. Hayır.
O ayrı.
Ama özellikle bunu yapıyorlar.
Ay bunu yapıyorlar.
Bilerek yapıyorlar.
Bunu
Özellikle bunu
Tabii bunu
yapıyorlar.
yapıyorlar.
bilerek
Bunu,
Özellikle yapıyorlar.
yapıyorlar.
bunu bu ülkede kontrollü darbe raporu yazanlar yaptılar ve toplumda bu darbeyi şakşaklayanlar da bunun sözcüsü oldular. Ama biz on, tabii biz onların, biz bu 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 şehadetleri başımızın üzerinde onların izzeti nefsini kurtarmak için yapıyoruz.
Bir hemen bir Hulki Bey'e de döneyim mi?
Bu mücadele onun mücadelesi.
Hı hı.